Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, şu anda sizlere Bursa İnegöl'den seslenmeye devam ediyoruz ve şimdi de Güncel Gazetesi'nin konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Kerim Bayraktar Beyefendi bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve hizmetleri hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar ve ben hemen Kerim Bey'e dönmek istiyorum. Merhabalar Kerim Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, adım Kerim Bayraktar, otuz yaşındayım. Ee, bu sok- bir sektörde yabancı değilim. Yaklaşık on yıldır bu sektörün içerisindeyim. sekiz yıl yöneticilik yaptıktan sonra e, kendi işimizi kurmaya karar verdik. E, bir medya center oluşturmaya çalıştık. Bünyemizde e, gazetemiz, dergimiz, iki tane dergimiz hatta.
Evet.
E, bir de reklam ajansımız var. E, multimedya anlamında e, müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani e, işin reklam, matbu ve medya konusunda İnegöl'de müşterilerimize üst düzey hizmet vermeye çalışıyoruz.
Siz aynı zamanda dergilerin yanında da günlük gazete çıkartıyorsunuz.
Evet, evet.
Güncel gazetesi olarak burada da e, görüyoruz.
En öncelikli, evet.
E, biraz izleyicilerimize ve bizlere bundan kısaca bahseder misiniz Kerim Bey?
Tabii ki. Güncel Gazetesi e, yaklaşık on gündür yayında, günlük olarak yayında.
Hı hı.
E, bir yılda haftalık yayın yaptı. Çok yeni, çok genç bir kadroyla çok genç bir ürün aslında Güncel Gazetesi.
Sizin bir özelliğiniz de e, dergilerinizin bayanlara özgü olması.
Evet.
Yani bunu ücretsiz olarak bayanların, e, ev hanımlarımıza ulaştırıyorsunuz değil mi Kerim Bey?
Evet. Evet, şimdi tabii ki e, bayanları da unutmadık. Bayanlara, sadece bayanlara özel In Life adında bir dergi yaptık. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir de Baby Life var. Ee, anne ve bebek, çocuk.
Bebek.
Bunları düşünerek yaptığımız bir çalışma. İçinde e, çocuk bakımıyla alakalı bilgiler, çocukları eğlendirecek e, bulmaca ve boyama tarzı e, sayfalarla dergimizi yapıyoruz. Bu da güzel.
Güncel Gazetesi olarak ileriye dönük hedef ve projeleriniz arasında neler yer almakta? Kısacası bizler sizi ilerleyen süreçlerde nerelerde göreceğiz Kerim Bey?
E, çok güzel bir şey sordunuz açıkçası. E, tabii ki her işletmenin ileriye dönük hedefleri muhakkak vardır. Bizim de e, muhakkak var. Bizim bünyemizde gazete, dergi ve reklam ajansı var. Biz ilerleyen dönemlerde bir radyo ve bir televizyon kanalı da düşünüyoruz. Yani medyanın içerisinde bulunan bütün materyalleri kullanmaya çalışıyoruz.
İnşallah en kısa zamanda bu hedeflerinize de muvaffak olursunuz diye e, buradan temennilerimi bildiriyorum.
İnşallah, inşallah.
Ve buradan son olarak bizlere ve izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz efendim?
İnegöl'ü Gelsinler İnegöl'e gelsinler, bir köfte yesinler. E, geldiklerinde de İnegöl'den haberdar olmak için Güncel Gazetesi'ni okusunlar. Bu yeterli.
Yani kısacası herkese, izleyicilerimize şöyle diyelim mi? Ee, bol bol gazete okusunlar, dergi okusunlar.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani gündemi yakından takip etsinler.
Yani
Yani Güncel Gazetesi'nin farkını, ayrıcalığını burada sizlerle yaşasınlar diyebilir miyiz Kerim Bey?
evet, aslında ben sizin kadar güzel söyleyemezdim. Siz özetlediniz olayı. Teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim. Bizlere vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun yıllar sizlerle olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bursa İnegöl'den Güncel Gazetesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.